Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Hepimizin merakla izlediği, merakla beklediğimiz dizimiz olan İçimizden Biri dizisinin çekimleri büyük bir heyecanla, büyük bir hızla devam ediyor. Ve bu muhteşem görüntüleri, en özel ve en güzel kareleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.